Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün babamla beraber bölük basamak kavram sorularıyla karşınızdayız. Hoş geldin babacığım.
Hoş bulduk Efe'cim.
Başlayalım mı?
Hemen başlayalım arkadaşlar. Kısa bir konu anlatımını yaptıktan sonra hemen kaldığımız yerden devam ediyoruz. Konuyu arkadaşlar biz daha çok soru çözerken öğreneceğiz. Tamam, konu anlatımını yapıyoruz ama sorular çözdükçe daha iyi konu oturacaktır. Hemen başlayalım arkadaşlar. İlk soru bende Efe'cim. Binler bölü 42, birler bölü 104, milyonlar bölü 3 olan doğal sayıyı bulalım. Şimdi arkadaşlar bizim soru çözme formatımızda ben soruyu nereden kaçırdığınızı, nerede hata yaptığınızı belirteceğim. Genellikle bu tarz sorularda şöyle yaparlar. Birler, binler, milyonlar sıraya koyarlar, koyarlar. Sonra bir tane soru sorarlar. Birlerle binler yer değişir. Siz bunu karıştırırsınız. Bunu yapmayın.
Ve babam da buraya ördek yazar.
Evet, fark ettin değil mi Efe'cim? Ördek yazdım. Bazen buraları ördek yazacağım arkadaşlar. Bakalım kimler fark ediyor? Algı yapıyoruz. Efe'cim süpersin. Bazen ben de yazdığımı unutmuşluğum oldu. Hemen devam edelim. Arkadaşlar şimdi biz ne yapacağız? Milyonlar bölüğü olduğu için 9 basamaklı bir sayı yazmam doğru lazım. Doğru mu Efe'cim?
Doğru.
Benim sizden ricam arkadaşlar, bir şeyleri oturtana kadar 4. sınıf çalışan arkadaşlarımdan da bunu istedim. Efe'den de bunu istedim. Bunu bir yazın arkadaşlar. Tamam mı? İyice öğrenene kadar yazın, sonra istemiyorsanız yazmayacaksınız. Hemen binler bölüğü 42. Neresi binler bölüğü? Burası. 42'yi ne yapıyorduk? Sola dayalı mı sağa dayalı mı yazıyorduk? Tabii ki sağa dayalı yazıyorduk. Doğru mu?
Hemen 42 yaz babacığım.
Bununla işim bitti. Peki birler bölüğü 104, sıkıntı yok. Direkt yazabilirim. Ve milyonlar bölüğü 3. Şimdi insanın eli alışıyor arkadaşlar. Geliyor buraya 3 yazıyor. Hayır, biz hep sağ tarafa dayalı yazacağız. Bitti mi?
Ve hayır bitmedi.
Peki evet, bir şey vardı.
Kalemini alabilir miyim? Buraya da.
İki rakam arasına mutlaka 0 yazacağız. Bakın arkadaşlar, buraları boş kalıyor. Sakın buralara 0 yazmayın. İki rakam arasında kalan boşluklara bir 0 yazacağız. Yani benim sayım nedir arkadaşlar? Okursak 3.042.104. Tamam.
Yani kısaca 3.042.104.
Ya da 3.042.104. Tamam. Buyurun Efe'cim.
Aynı şeydi zaten.
Evet. Evet Efe'cim.
42.408.752 sayısının birler bölümündeki rakamların basamak değerleri ile binler bölümündeki rakamların sayı değerleri toplamı kaçtır?
Evet arkadaşlar, soruda iki tane dikkat etmemiz gereken yer var. Hemen önemli olduğu için arkadaşlar çizeceğim. Birler bölüğündeki rakamların basamak değerleri diyor arkadaşlar.
Şimdi ileye kadar geldik mi?
Evet, geldik.
Aa, görünmeyen kalemle çizmişim.
Hemen birinci ifade ne demiş Efe'cim? Birler bölüğündeki rakamların ne değeriymiş? Basamak.
Basamak demek ki 752.
Peki evet arkadaşlar, buradaki ifade 752 demiştik ki basamak değeri kendisi oluyordu. Peki ikinci ifadede bizden ne istemiş? Hemen ona bir bakalım arkadaşlar. İle binler bölüğündeki rakamların sayı değeri. Binler bölüğümüz burası. Bu rakamların sayı değerleri toplamı 408 bin mi? 4 artı 8 12 mi?
4 artı 8 12.
Evet arkadaşlar. Ve bunların bize neyini sormuş? Ya toplamını ya çıkarımını ya çarpımını soracak arkadaşlar. Bu ikisini toplarsak 764. Biz arkadaşlar artık bizi tanıyorsanız 4. sınıftan takip ediyorsanız alt alta toplamayı çok fazla yapmıyoruz. Neden? Hedefimiz bursluluk sınavlarına hazırlanmak olduğu için zaman kazanmaya çalışıyoruz. Devam edelim. Ben okuyayım istersen.
Tamam.
40 milyon 454 bin 545 8 basamaklı doğal sayısının rakamlarının sayı değerleri toplamı. Şimdi hata yapacağınız yer hep diyorum ya, basamak mı sayı mı arkadaşlar? Şimdi bunu söyledim mi bir önce derste hatırlayamıyorum ama söylediysem de bir şey olmaz. Basamak var, sayı var. Şimdi arkadaşlar yazılışı hangisinin uzun? Tabii ki basamak. Yani basamak daha büyük, sayı daha küçüktür. Buradan çözebilirsiniz. Hangisi hangisiydi? Basamakın yazılışı 7 harfli, diğeri 4 harfli arkadaşlar. 7 harfli olan büyük olan daha büyüktür. Şimdi biz sayı değerine bakacağız. Yani küçük olana bunların rakamlarını toplayacağız. Doğru mu? Hadi toplayalım. 4, 8, 12. 4'leri topluyorum. 16, 21, 26, 31. Doğru mu Efe'cim?
Evet.
İşte bu kadar arkadaşlar. Eğer bu ifadenin bir sonraki soruya bakayım da. Evet, bu ifadenin aynı soruyu sorduysam arkada çözmeyecektim. Bu ifadenin bize basamak değerleri toplamını sorsaydı ne diyecektik Efe'cim? Basamak değerleri toplamını, evet, sayının kendisi olacaktı.
Sayının aynısı.
Yani bakın arkadaşlar bunun üstüne değiniyorum biraz. Basamak değeri, sayı değeri, çünkü burada yanlış anladım, yanlış okudum gibi şeylerle hep karşılaşıyorum. O yüzden üstüne değiniyorum. Dediğim gibi hep hata yaptığınız yerlerden örnekler vereceğim. Sıra sende mi canım?
60 milyon 512 bin 304 8 basamak doğal sayısının binler bölüğü ile birler bölüğü yer değiştirirse sayıda nasıl bir değişiklik olur? Bu klasik sorular.
Evet, güzel bir soru. Ben seviyorum böyle soruları. Ne yapacak? Binler bölüğüyle birler bölüğü yer değiştirecek. Burada ne soruyor biliyor musunuz arkadaşlar size? Sen toplama çıkarma yapabiliyor musun arkadaşım? Buna bakıyor.
512'den 304'ü çıkaracağız.
Emin misin? Sayıda nasıl bir değişim oluyor diyor. Ben şunu uzun bir şekilde çözeyim. Tamam mı?
Tamam.
Bak sayı. Şimdi sayı şu. 60 milyon 512 bin 304. Doğru mu Efe'ciğim? Şimdi bu sayıda binler ve birler bölüğü yer değiştirsin. 60 milyon 304 bin 512. Dikkat etmenizi istediğim şey arkadaşlar, ben bilerek büyük sayıyı üste yazdım. Eğer bu sayı yer değiştiğinde, yani 304 binle başlasaydı aşağıya yazacaktım. Bunu bir kere de yapmak için değiştiğinde, yani şu anda değişmeden önce bu sayının daha büyük olduğunu bildiğim için üste yazdım. Bundan bunu çıkaracağım arkadaşlar. Yapacağım hiçbir şey yok. Güzel güzel çıkaralım biz de.
4'ten 2 çıktı. 2. 0'dan 1 çıkmadı. Bir onluk verdik. 9. 4 kaldı. 14 olacak tabii arkadaşlar. 14'ten 5 çıktı. 9. 1. 11'den 4 çıktı. 7. 0. 0'dan 0 çıktı. 0. Burası 5 mi? 5. Tabii ki diğerleri artık yazılmıyor arkadaşlar. 0, 0. Yani sayıda nasıl bir değişiklik oluyormuş Efe'cim? 207.992. Şimdi bunları birbirinden çıkarabilir miyiz Efe? <laughs> Evet ya bak arkadaşlar bazen şimdi şunu söyleyeyim.
Hayır.
Bazen sizi kandıracağız. Bizim hani 4. sınıfta da bunu yapıyorduk.
Ben de kandırdım.
Bazen bazı şeyleri yanlış yapacağız. Aslında o soruları yazmam lazım. O yanlışlıkları bulmanızı istiyorum. Biraz önce ördek yazmıştım ya. Yani şu anda da burada bir hata varsa bulun arkadaşlar. Yorumları mutlaka yazın. Sevgili Kedi Kedi'ye de buradan tekrar teşekkür ediyorum. O takipçimiz bizi çok bazen bizim yaptığımız hataları bazen çok hata yaptığımızı buluyor. Hemen devam edelim arkadaşlar.
Şimdi son soruyla devam edelim.
Hemen devam edelim arkadaşlar. Bu tarz sorularda ne yapıyorduk? Böyle uzun ifade vermiş arkadaşlar. A yazar, B yazar. Bunları okumuyoruz. Belli ki burada bilinmeyen var. 9 basamaklı doğal sayısının sayı değerleri toplamı 29 olduğuna göre kırmızı daire rakamının basamak değerleri toplamı kaçtır? Hemen arkadaşlar yapmamız gereken bize ne sormuş? Ben ona çok dikkat ediyorum arkadaşlar. Burası benim için çok önemli. Neyi sormuş? Basamak değeri. Genelde burada soru arkadaşlar sayı değeri sorar. Siz de gidersiniz sayı değerini bulur yazarsınız. Şıklarda da Adana şıkkında da o olur ve doğru yaptım zannedersiniz. Bizim için önemli olan yer lütfen burası, oraya dikkat edeceğiz. İlk önce bir bakalım. Kırmızı kalem yanımda var. Şimdi şöyle yapayım. Kırmızı daire. Kaç tane var kırmızı dairemizden? 4 tane kırmızı daire artı. Elimde ne var başka Efe'cim? Bir bakayım kalemim nerede? Şu kalemle yazdım. Hemen ne yapacağım? Buradaki rakamları toplamam lazım. 7, 8, 10, 12, 17. Doğru mu? Eşittir. Kaçmış arkadaşlar? 29. Geldik mi denkleme? Benim amacım buradaki kırmızı daireyi yalnız bırakmak ve bunu bulmak değil mi? Şu 17'yi bir karşıya atıyorum. Burada 17 artı benim dostumdu. Karşıya nasıl geçiyordu Efe'cim? Düşman olarak geçiyordu değil mi? 29 eksi 17 olarak bunu karşıya attım. Burada ne kaldı? 4 tane kırmızı dairem kaldı. Doğru mu? Şuraya bir eşitleri daha koyalım ortaya. 29 eksi 17 arkadaşlar. Kafadan yapacağız artık bu işlemleri. Biz her gün 4 işlem videosunu 4. sınıflar kanalımızda arkadaşlar orada paylaştık. 29'dan 17'yi çıkardık. 12. Bir şey mi söyleyecektin Efe'cim?
Yok babacığım.
Tamam, hemen dinliyorsun demek ki. Hemen.
12'yi 4'e böleceğiz.
Evet arkadaşlar şimdi evet 12'yi neden 4'e bölüyoruz Efe'cim?
Çarpım tablosu. Çünkü 4 tane daire var.
Evet 4 tane, biz hep 4. sınıflara bunlara karpuz demiştik, hatırlıyor musun? 4 tane karpuz 12 liraymış arkadaşlar. Bir karpuz ne kadardı? 12'yi 4'e böleceğim. Esasen mantığında bunu çok da aslında böyle bilip ama bilin ama kullanmanızı istemiyorum. Buradaki 4 ile K çarpım durumunda. 4'ü karşı tarafa geçiriyorum. Bakın anlatayım bunu. 4K eşittir 12. Şu 4'ü karşı tarafa geçiririz veya şöyle deriz biz. Eşitliğin her iki tarafını 4'e böl.
4 bölü 4 1, 12 bölü 4 3'tür. Burada k kaldı, k eşittir 3. Ben bu işlemlere takılırsanız sorularda çok fazla zaman kaybı ve soru kaçırdığınızı biliyorum. O yüzden 4 karpuz 12 liraysa bir karpuz 3 liradır. Cevabımız bizim 3'tür. Ama bize ne soruyor işte? Ne soruyor bize? Basamak değerini. Yani buradaki bütün kırmızı daireler, güzel bir kalem alayım. Bütün kırmızı daireler 3 mü Efe'ciğim?
Evet.
Ve ben neyi merak ediyorum? Buradaki 3'lerin basamak değerini. Şimdi şuradaki 3'ün bana basamak değerini söyleyebilecek olan var mı arkadaşlar? Tabii ki şu anda canlı etkileşim olmadığı için yapamayacağız. Ama buradaki 3'ün basamak değeri, burası kaçlar basamağı? 100 binler.
Yüz binler.
300 bin. Doğru mu? 3303. Yani 300 bin, 303 bin. 3. Aman uğraşmayın arkadaşlar. Boş verin, aralara 0 yazın. Doğru mu Efe'cim?
Yani
İşte 303 bin mi? Bir şey yanlış mı yaptım yine canım? Şuradaki 0 0'ı yanlış yaptım.
şuraya sıfır koydum.
Burası nokta. 303.303. Doğru mu? 333.333. Tamam.
O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Evet, sonuna geldik. Baba Oğul Eğitim YouTube kanalına abone olmayı, bizi Instagram sayfamızdan takip etmeyi unutmayın.
O zaman takipte kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.